Merhaba kuzularım. Mavi Deniz Matematik sayfa 135'teki bazı soruları çözeceğim ben şimdi. Lütfen dikkatle dinleyin çevreyle ilgili. Üçüncü soruya bakmanızı istiyorum. Yukarıdaki şekil eşit uzunluktaki kürdanlar kullanılarak oluşturulmuştur. Oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Kürdanın uzunluğu 7 santimetredir diyor. Yani şunların hepsi birer kürdansa burası 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Oluşan şeklin çevresini soruyor. Oluşan şeklin çevresini hesaplarken bu içeridekileri de alacağım mı çocuklar? Hayır, almayacağım tabii. Çevre neydi? Bir düzlemsel şeklin dışındaki kenar, dışarıdaki tüm kenarlarının toplamıydı değil mi? O zaman bunları almayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 7 tane 7. O da ediyor 49. Doğru yaptık. Anladınız umarım. Geçelim 4'e. Yukarıdaki dikdörtgenin çevresi 160 milimetredir. Dikkat. Dikdörtgenin kısa kenarı 30 milimetre olduğuna göre uzun kenarı kaç santimetredir? Çevremiz 160, kısa kenar 30. Şimdi dikdörtgenin çevresi neydi? İki tane kısa kenarın toplamıyla iki tane uzun kenarın toplamıydı değil mi? Burası 30 santimetre ise karşısı da 30 santimetre midir? Evet. Peki çevreden kısa kenarların toplamını çıkarırsam, kısa kenarlar 30 artı 30 60 değil mi? Çıkarırsam geriye 100 santimetre iki uzun kenarın toplamı değil midir? Ve birbirine eşit iki uzun kenarın. Birini bulmak için 2'ye ne yaparım? Bölerim. 100'ü 2'ye böldüğümde 50 santimetre, 50 milimetre bulurum. Milimetre bulurum. Buna göre uzun kenar kaç santimetredir diyor. 50 milimetre kaç santimetredir çocuklar? 5 santimetredir. Cevap A. Altıncı soruya bakmanızı istiyorum. Yukarıdaki kare şeklindeki pencerenin çevresi 5 metre olduğuna göre kenar uzunluğu kaç santimetredir? Çevresi 5 metre ise bir kenarını bulmak için ne yapıyoruz? Çocuklar, çevresi 5 metre ise bir kenarını bulmak için 5'i 4'e bölüyoruz ama 5 4'e tam bölünmez. Zaten bana burada santimetre cinsinden soruyor. O yüzden metreyi bir santimetreye çevireyim mi? 500 metre, 5 metre, 500 santimetredir. Öyle değil mi? 500 4'e bölünür mü? Çevresi 500 ise bir kenarı bulmak için 4'e böleriz değil mi? 500 4'e bölünür. 5'te 4 bir keredir. Oradan 10 kalır. 10'da 4 2 keredir. Oradan 1 kalır. 125 Santimetre. İsterseniz şurada bölümü de bir yapayım da kafanız karışmasın. 5'in içinde 4 bir kere, 1 kere 4 4. 5'ten 4 çıktı 1. 0'ı aşağı indirdik. 10'da 4 2 kere, 2 kere 4 8 çıkardık 2. 0 aşağı indirdik. 20'de 4 5 kere 4 kere 5 20 çıkardık 0 0. Anladınız umarım. Devam edelim. 9. soruya bakalım. Bunlar kolay olduğu için çözmüyorum çocuklar. Yukarıdaki dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarın 5'te 1'i uzunluğundadır. Şu kısa kenar şu uzun kenarın 5'te 1'i kadar. Yani 5 eşit parçaya bölünmüş halinin bir parçası kadar. Şu uzun kenarın 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5'te 1'i kadar. Uzun kenarın 5'te 1'i kadar 40 ise. Uzun kenarı bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum ve bana neyi soruyor? Bir daha okuyalım. Yukarıdaki dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarın 5'te 1'i uzunluğundadır. Kısa kenarı 40 cm olduğuna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulalım. Şimdi şu kısa kenar uzun kenarın 5'te 1'i kadarsa, yani şöyle diyebiliriz. Uzun kenarın 5'te 1'i 40 ediyorsa uzun kenarı bulmak için ne yaparız? 40 ile 5'i çarparız değil mi? O da 200 eder mi? Şekil çizdiğimizi düşünürsek de bu kadarı 40 ise burada 40, burada 40, burada 40, burada 40. Çünkü şurası 5'te 1'idir değil mi? Tamamı ne olur? 200 santimetre olur. Benden çevre uzunluğunu soruyor. Burayı bulduk 200. O zaman burası da 200. Burası da 40. Hepsini topladığımızda 200 artı 200 artı 40 artı 40. O da eder 480 santimetre çocuklar. 11'e geçelim. Yanda kenar uzunlukları verilmiş olan üçgen ile kare şeklindeki şekildeki gibi birleştiriliyor. Yeni oluşturulan şeklin çevresi kaç santimetredir diye soruyor. Bakıyoruz şimdi. Şu şu olduğuna göre burası 12. Burası da 12. Burayı yazmama gerek var mı? Var mı? Yok bence. Şimdi kareye bakalım. Şu da bir kare. Bir kenarı 14 ise burası da 14'tür. Burası da 14'tür. Bana şeklin çevresini sorduğuna göre dış kenarlarının hepsini ne yapacağım? Toplayacağım. Evet. Şöyle yazarsak ya da 14 ile 3'ü çarpacağım. 3 kere 4 12, 1 elde, 3 kere 1 3, 1 de elde 4. Neden 3 ile çarptım? 3 tane olduğu için. 12 12 daha da 24. 42 ile de 24'ü toplayacağım.
66 santimetre. Ve gelelim son soruya. Kenar uzunlukları verilmiş olan üçgen ve kare şekildeki gibi birleştiriliyor. Oluşturulan şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada biraz değişiklik var. Bakalım yapabilecek miyiz? Üçgenimiz bu. Burası 5. Burası da 5. Şimdi bunu yazacağız işte. Burası 7. Bu da kare 10. O zaman bütün kenarları 10. Burası 10. Burası 10. Burası 10. Burası ne olur o zaman çocuklar? Hepinizin sesini duyar gibiyim şimdi. 3 öğretmenim. Çünkü nedir bu kenar? Bu kenara eşittir değil mi? Bu kadarı 7 ise bu kadarı da 3 olacak ki 7 3 daha 10. Karşısı 10. Karenin bütün kenarları eşit değil miydi? Şimdi çevresini hesaplayabilir miyiz? 10, 20, 30, 33, 33, 10 da burada 43. Yine de yazalım. 10, bir de bu 10, bir de bu 10. Burası 3, burası 5, burası da 5. Topladığımızda 43 santimetre yapıyor çocuklar.